Merhabalar, ben Asude Neke, emekli öğretmenim. Egemen Timur Bey ile e, evimin satışı konusunda tanıştık. Kendisini daha öncesinden takip ettiğim bir emlakçı arkadaşımdı. E, diyorum çünkü gerçekten bize bu evimizin satışı sürecinde e, kişiliğiyle, özgüveniyle, e, bize olan samimiyetiyle bir arkadaş oldu. Evimizin anahtarını çok güvenerek kendisine teslim ettik. İzmir'de yaşamadığımız bu süreç içerisinde çok güzel bir çalışma yaparak evimizi çok kısa bir zamanda istediğimiz rakamlarda e, satışını gerçekleştirdi. Kendisiyle tanışmış olmaktan ve artık onun Egemen Bey profilinden Egemen kardeşim profiline geçmiş olmasından çok mutluyum. Herkese çok güzel bir şekilde tavsiye ediyorum. İnanır mısınız bilemiyorum ama bu samimiyetimi gerçekten yürekten söylüyorum. Egemen Timur bu emlak piyasasında bir numara. Gayrimenkul e, al sat kirala Egemen Timur'la.